Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tırnak e, bakımı yapacağız sizlerle birlikte. E, evet geliyorum, bir dakika perdemi biraz çekeyim. Evet, ilk öncelikle normal sıcak bir su, e, ellerimi sokacak kadar bir sıcak su olsun. İlk önce normal bir e, krem yani. Beyaz krem, yüz kremi. Sonra vazelin, Uni Baby'nin. Ama yani marka fark etmiyor benim için. Evet. Kremle vazelinimi ben sıcak suyumun içine koy, e, koydum yani. Biraz sıcakmış su. Diğer kalan bu kadar şeyi de tabağıma bu şekilde sürtüyorum. Birkaç aydır video çekemiyorum arkadaşlar. Diğerlerini böyle ellerimi şey yapıyorum. Çünkü neden? Telefonumuz kırıldı. Onun aksine video çekmek hiç canım istemedi. Ee, böyle derslerim vardı yani. O yüzden şey yapamadım. Şimdi saçımı bir bağlayayım yani. Ben böyle şeylerde <laughs> rahat edemiyorum nedense. Şuradan alalım. Bağlayıp geliyorum. Hem de yani dersler çok fazla olduğu için hatta şu an nerede ders çalışıyorum? Çalışma masamda. Bakın yani her yer kitap falan, daha yeni dersten çıktım. Ee, İngilizce dersinden. Neyse. Suyumuz tamam. Şeyi iyi. Ee, soğumuş birazcık. İlk öncelikle şu parmağımı sokuyorum. Ama ilk öncelikle e, tırnaklarımı soktum. Ben biraz buna soğuk su ekleyeyim. Sonra biraz da limon ekleyelim. Ee, onu unutmuşum söylemeyi. Ve ellerimizi daldıralım. beş on dakika bekleyecek arkadaşlar. Krem içinde kremleri de böyle böyle suyun içinde ovalayacaksınız. Evet arkadaşlar, bir iki dakika bir yere gittim. Ee, bir malzeme unutmuşum.
Şimdi bu su çok sıcak olduğu için <laughs> şu bitmiş ojemin içine su doldurup getirdim. Bunun içine biraz döktüm. Biraz beklettim sizi, çok özür dilerim. Evet, iki parmağımı da beş buna beş de buna e, suyun içinde beklettim. Şimdi altındaki havluyu alıyorum. Oradaki o şeyi almak istemiyorum. O yüzden şöyle kırıyorum. Bunu bir kenara çekeyim hemen. Okey. Şimdi sıra. Bir malzeme daha. İlk öncelikle arkadaşlar ojelerimi çıkartacağım ee, tırnağımdan. Bunun için aseton. Bu hassas tırnaklar için, benimki de hemen kırıldığı için bunu aldım. Evet. Bütün tırnaklarımı çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar bütün tırnaklarımı çıkarttım. Şöyle normalde tırnak uzatmıyorum ama oje sürdüğüm için görmedim. Üstünde oje vardı. Çıkarttım. Tırnaklarım da beyazlamış. O limon zaten beyazlatıyor tırnakları. Neyse, şimdi sıra arkadaşlar. Benimkilere bakın, yamuk yumuk. Ee, onun için şöyle bir torpim var. Şöyle bir torpim var. Bu kağıt torpi. Ee, ama ilk öncelikle şey yapmadan e, o sıcak suyun içinde beklettik. Şöyle bir aparat var bunun arkasında. Şöyle de kapanıyor. Böyle. Şimdi bununla şu tırnak etlerime bakın, size de göstereyim ama pek fazla görünmez herhalde. Çıkıyorlar böyle. Onun için ben bütün e, şu uçla tırnak etlerimi yapayım. Evet arkadaşlar, bütün tırnaklarımı yaptım. Tek şu şeyim kaldı. Onu da size gösteririm belki. Neyse. Tamamdır. Şunla şimdi torpileme işlemine geçebiliriz. Hatta bir tırnağımı kanattım. Hangi torpile torpilesem acaba? Ben ikisini de çok seviyorum. Ama bir kağıt torpile bir deneyeyim. Nasıl olacak acaba? Dişim böyle şey oluyor. Kendimi zor tutuyorum.
Bakın hemen nasıl düzledi. Bir de bununla deneyeyim bakalım. Aa. Kel torpille işim daha kolay. Bir baş parmağım oldu. Neyse ben yapmaya devam edeyim. Torpilenmiş versus torpilenmemiş tırnağı göstereceğim size şu an. Şu iki. Mesela bekleyin. Şurayı şey yapmayı unutmuşum. Bir, par bir elim bitti yani ama burası kaldı. Şimdi diğer elimi torpiledikten sonra o sıcak suyun içine hala sokuyorum. Ee, tamamdır. Çünkü böyle küçük küçük tanecikler oluyor. Şimdi daha güzel ama su var, bekleyin. Daha yapacağım, bu bitmemiş hali. Ama gene de çok güzel oluyor. Neyse diğer parmağımı bitirmek üzereyim. Şimdi arkadaşlar çok fazla uzamış yerleri tırnaklarımı kestim. Şimdi size e, bitmiş halini göstereyim. Ama oje sürmek istemedim. Daha böyle e, şey durdu sanki. Güzel durdu. Hemen göstereyim. Hazır mısınız? Geliyor tırnaklar. Siz gelin bence. Şöyle. Şuradaki etin birisini görmezden gelin. Orayı kopartmam, hiçbir zaman kopartmak istemiyorum. Çünkü her koparttığımda bayağı bir çok kanıyor. Yani orayı görmezden gelin. Tabii daha torpilleme işlemi var. E, gerekiyor. Ama şu an bence tamamdır. Ee, o zaman üstüne bir tane oje sürelim mi? Şunu sürelim mi? Ya da böyle daha güzel ya. Sade durdu. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.